Bunalımda bir kız.
Yetinmeyi bilir misin sana verdiği kadarıyla hayatın?
Hayır.
Dert bende. <laughs> Ama bak, yetinmeyi bilir misin sana verdiği kadarıyla hayatın gibi de olmadı mı? Bence güzel oldu.
Dert diyor bende.
Dert bende, sende.
Derman sende.
Neyi kaybettim şu anda, ne yapmam gerekiyor?
Şu anda en son açıklayacağım onu.
<laughs> Bir şey yapmam gerekiyor mu kaybedince?
En son açıklayacağım onu. Az önce bu şarkıyı okuduğumuz için bu şarkıyı okumayacağız. Gelsin sıradaki şarkımız. Ekran başı da bu arada çözmeye çalışsın lütfen. Aa, sana sarı laleler aldım çiçek pazarında. <laughs>
Gülüm benim. Gülüm benim, benim şarkılarımla alakalı değil mi? Gülü, gülü, e, gülüm benim, gülüm benim. Ne?
Ben şey yapacağım da şey yapamıyorum. Bu şarkının içerisinde geçen bir söz.
Ne yapıyor?
Senin arabesk albümlerinde okuduğun şarkılardan bir tane.
Ki, e...
Kendim ettim, kendim buldum.
Aa, gül gibi sararıp soldum.
Gül gibi
Eyvah, eyvah, ey.
eyvah, eyvah, hey. Al mikrofonu. Gelsin sıradaki şarkımız. <clears throat> Bir gün batımı, bir gün batımı, uykusu gelmiş biri.
Oğlum çok zor ya. Ya çok zor, bu ne?
Bu da senin arabesk albümlerinde okuduğun bir şarkı.
Ha tamam, oradan tiyoyu verdin. Ee, dur repertuarı gözden geçiriyorum.
Ee, bir kibariye şarkısı. Onun içerisinde geçen.
Kim bilir? Bak.
Ufukta doğan güneş bu sabah.
Doğacak mı kalben ne kadar dertli olacağız kim bilir.
Gelsin sıradaki sorumuz.
Bu çocuk habire çıkıyor, bu çocuğun eli. <laughs>
Doğmakla ilgili bir şey demek ki. Orada bir taşınma var.
Taşınmak.
Birisi merdivenlerden iniyor ve en son mutlulukla bitiyor.
Allah Allah. Ee, bu hangi albümde var? <laughs> Dur köfteleri kontrol edeyim ben o.
Hangi şarkı bu?
Allah bende yok. Yoksa tüyo verirdim de.
Şunları da çevirsene.
Çevirdim.
Hmm.
Hani böyle yenir kışın, kışın yenir hani. Bir portakal vardır bir de.
Ne vardı?
Portakal vardır bir de kışın yenen bir...
Ha, mandalinalar. Ayrı ayrı uyusak uyansak, yaz gelse açılsak, ayrı ayrı iki yarımdan bir tamam olsak. O mu?
Evet.
Aferin bana.
Okusana bizi biraz.
Bakayım. Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi. Ay.
Artık bunu bilmen lazım.
Deniz, mavi, mavi göz. Mavi, mavi, masmavi, gözleri boncuk mavi.
Bilmiyor, kafası karışık biri. Saçlar, beyaz bir kutu ve arkadaşlar.
Soru, saçlar, beyaz kutu arkadaşlar.
Mi versene bana mi. Orada bir soru var. Neden diyor?
Neden saçların?
Saçlar diyor.
<laughs> Gir.
Son sorumuz.
Bu ne be?
Hani böyle yaparsın ya.
Arkadaş nasıl?
Yalan mı doğru mu diye böyle bir şey yaparsın.
Yalan söylediğinde bunu yaparsın.
Kalp. Dinlemiyor seni. Dinlemiyorum seni diyor.
Kalbim dinlemiyor seni.
Evet.
Kırdın kalbimi. Gel al gönlümü filan.
Yalan dedi kalbim.
<laughs> Ay. Ay çok da yalan dedi kalbim. Dinlemem asla seni. Sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki. Bu da böyle bir şarkıydı.
Güzel şarkı. Hadi son.
Ben...
Son şarkı gelsin.
<laughs>
Son şarkı.
Şampiyon muyuz?
Kupa ve şampiyon. Kazanmayı isterdim. Kaybetmeyi değil. Bu da çok güzel bir şarkın ya. Ya bir şey diyeceğim. En sevdiğin şarkın hangisi? En sevdiğin şarkı?
Benim en, kendi şarkımdan.
Evet. Kendi şarkılarından. Hani mesela hayatında benim mesela iz bırakan işte Ahliyar'dır, Varya'dır, ikimize birdendir. Onların böyle yeri çok ayrıdır tabii de. Senin mesela hayatında iz bırakan?
Ya ilk albümümdeki bütün şarkılar çok kıymetli tabii. Çünkü çok uzun yıllar sürdü o kişiliği ve o o e, kıvamı tutturana kadar. E, ama yetinmeyi bilir misin ben de çok önemli. Her, her söyledim ben on bir albümüm var.
Kulaklığı takıyorsun. Ben sana bazı kelimeler söyleyeceğim.
Hı.
Duymadığın için o kelimelerin...
Hı.
Hiç oynamadın mı bunu?
Yok.
Aa, bunu Mia ile evde oynarsınız. Gel bakalım. Kulaklığı tak. İnanılmaz bir müzik gelecek. Kulağına müzik sesi.
Sağır olacak mıyım?
Ben sana bazı kelimeler... Müziği açtık mı? Kapa kapa. Duyma beni.
Dur bir dakika.
Şu an beni duymuyorsun kesinlikle herhalde. Duymuyorsun beni değil mi? Beni duymuyorsun.
Ne diyorsun be?
Beni duymuyorsun ha. Soruyorum. Tık yapalım. Başlayalım.
Cerrahi.
Çiçek hale.
Cerrahi.
Çiçek.
Cer.
Şelale.
Cerrahi.
Şelale.
Cerrahi.
Şenhale.
Bunu hayatta bilemez ki. Cerrahi. Cerrahi.
Jilet.
Hayır, cerrahi. Kapakları açtı cerrah. Kalk şeyi yapıyor. Cerrahi.
Baklava ne?
C, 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 C.
Şe.
Bu harfleri de bilmiyor.
Şe.
C diyorum bak, C. C, C, A, B, C.
Mehmet Ali gibi oldum parmak biraz sonra ne?
Geç bunu, geç bunu.
Geç.
Tramvay.
Ya bu müzik ne be, beynim bitti ya.
Tramvay.
Şeftali.
Tramvay. Tramvay.
Şevval.
Tramvay. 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 Tramvay.
Cetvel.
Bu, bu gitmiş bu. Bu gitmiş, ben size söyleyeyim. Gökyüzü.
Gökyüzü.
Aa, aferin. Biyoloji.
Pinokyo.
Biyoloji. Biyoloji.
Pino.
Bi, yo, lo, ji.
Pi. No. No.
Biyoloji.
Piotti.
Biyole, biyoloji.
Pierlotti.
Biyoloji. Mia, Allah sabır versin sana. Annenle evde hiç oyun oyun oynama bak.
Konuşurken ağzını oynatmıyor. Üst tarafı hiç oynamıyor.
Oyun oyun oynama.
Bak ağzını atıyor.
Geç, geç. Alışveriş. Bunu bilir. Alışveriş. Alışveriş.
Alışveriş.
Ha, bunu bilir dedim. Peki. Asansör. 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 Elevator. Asansör.
Zeki Müren. Ne?
Ha! Ha! Zeki Müren taklidi yapıyorum zannetti. Asansör. Asansör. Asansör.
Yerde.
A. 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 Sansör.
Sen gökyüzüne.
Asansör. Asansör.
Geç.
Geçeceğim zaten, geçiyoruz. Hepsini geçiyoruz. Anatomi. Anatomi.
Atopik.
Anatomi. Anatomi.
Antilop.
Ekibini bir çağırır mısınız? Bir ekibini bir muayene etsinler, bir baksınlar yerine. <laughs> Bir dakika. Yunus balığı. Yunus balığı. Yunus.
Kudubet. Ne?
Kendimi keseceğim. Kendimi keseceğim. Fotoğrafçı. Fotoğraf.
Fotoğrafçı.
Heh, bravo. Alkış. Bravo. Bunu bilirsin. Fen. Fen. Fen.
Efendi.
Fen, fen. Tek kelime. Fen.
Fe, Ferdi.
Fen. Fen. Fen.
Fen.
Fen.
Fen.
Bravo. Son bir tane daha, son.
Biyoloji, biyoloji.
Bir daha, bir daha.
Biyoloji.
Bir yol, bir yol, bir yol,
Biyoloji. Biyoloji. Loji. Biyoloji.
bir yol git. Bir yol, bir, bir yol ver.
Ayvaz'cığım, Ayvaz bana bir sakinleştirici bir şey yap Allah aşkına.
Bir yola gidelim.
Biyoloji. Biyoloji.
Biyoloji.
Heh, bravo be. Tamam çıkar.
Dur bebeğinim pişti, bir şey oldu.
Buradan Mia'ya, Mia'ya bir kez daha sesleniyorum. Mia'cığım, annenle evde böyle tehlikeli oyunlar oynama.
Ah.
Çıldırırsın. Böyle normal saklambaç, ebelemeç, kovalamacı.
Arkadaş.
Şimdi geç sende sıra.
Ay.
Sen bana anlatacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Ağzını açsaydın anlayacaktım belki. Üstler, ay sadece altı ağzını oynattırıyorsun.
Oh.
Şimdi bak ben sana ne yapıyorum.
<laughs> Ver.
Kulaklarım artık yok. Progresif.
Dur bir dakika şunu çıkarayım ki ikisinden de dur.
Ya. Yufka.
Lüfer.
Yufka. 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 Kadınlar açar yufka.
He.
Yufka.
Yufka.
Ha.
Yufka.
Bak ben ne güzel anlatıyorum. Anlatan var, anlatan var. Ha. Lokomotif. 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 Çuf çuf.
Ha çuf çuf.
Loko.
Çuf çuf.
Lokomotif.
Loko, lokomotif. Lokomotif. Güzel anlatıyor. Kemer.
Bir dur be.
Öyle anlatma bana. Ağzınla şey yap.
Kangaru. Kanguru.
Dejavu.
Kanguru.
Kanguru. Kanguru. O kadar kötü bir müzik var ki.
Jimnastik.
O kadar kötü bir müzik var ki.
Sus, sus. Jimnastik. Jimnastik. Jimnastik.
Bana böyle ağzınla bir anda anlat.
Jimnastik.
Cimnas, cimnastik, cimnastik.
Ha.
Hareketle anlatma. Böyle kelime hop diye böyle gitsin.
Hamsi. Hamsi. Hamsi.
Hamsi, hamsi, hamsi.
Hamsi. <laughs> Ha. Tahterevalli. Tahterevalli. Tahterevalli.
Ta,
Tahtaravalli.
ta, ta, taterevelli, taterevelli.
Ravalli.
Güzel anlatıyor.
Kulağın açık. Kıvırcık.
Kulağın açık.
Kıvırcık. Kıvırcık.
Kı.
Kıvırcık.
Ha kıvırcık, kıvırcık.
Kaktüs.
Kanguru. Bunu söyledin.
Kaktüs. Kaktüs.
Karpuz.
Ha ha. <laughs> Kaktüs. Kaktüs.
Karpuz.
Kaktüs. Tüs. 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 Kak.
Tuz.
Atse.
Tuz at.
Kaktüs.
Kartuş.
Kaktüs.
Kartuş.
Değil. Kaktüs. Kaktüs. Kaktüs.
Kartus.
Değil. Kaktüs.
Karpuz.
Değil. Geçtim.
Geç.
Çerçeve.
Çerçeve, bunu anladım. Çerçeve hemen anladım.
Kibrit.
İplik.
Kibrit.
İblis.
Kibrit.
İpsiz ne? İple başlıyor.
Kibrit.
Ha kibrit. Kibrit. Kibrit.
Bitti.
Sonra anlayamadığım bir şey vardı.
Ha, kaktüs. Asla kaybetmeyi sevmez. Ben hayatımda bu kadar...
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Kaktüs. Kaktüs.
Esas duruş. <laughs> Ne diyorsun?
Dikenleri var. Kaktüs. Kaktüs.
Kar.
Kaktüs.
Kaktüs.
Allah.
Kaktüs be.
Oh.
Son oyunu böyle yapalım. Reklama gideceğiz artık. Seni bunda yendim. Bunda da yenmek istiyorum.
Ya bu adam zaten o kadar hırslı ki. <laughs> Bunun hırsı maazallah, Allah korusun ya.
Hayatımda ailemle birlikte katıldığım üç tane yarışma programı var. Birinde araba kazandım. Birinde ev eşyası kazandım. <laughs> Birinde de para kazanmıştım.
Neden? Hırsından.
<laughs> Vallahi billahi.
Kaybetmeye asla tahammülü yok.
Çarkıfelek'ten kazanmıştım. Hadi bakalım. Sen bunları zıplatarak onun içine beş atışta, on atışta kaç tane sokacaksın? Ben kaç tane sokacağım?
Atamayacağım ki. Dur.
Hangisine sokmak istersen fark etmez.
Masanın eğimine bakmam lazım. Bir dakika matematiğimi yapayım.
Hadi bakalım. Aferin. Anam ikide iki yaptı. Çok şükür bu kaçtı. Üçte iki. <laughs>
Şimdi çamurlaşmaya başlıyor bak. Seninkini de atabilirim.
At hadi hepsini at tamam.
<laughs> Sayılmaz mı?
Sen sadece maviye atacaksın. Aferin be. Altıda dört yaptı. Yedide beş. Sekizde beş. Dokuzda da beş. Son.
Onda beş. Yine fena değilim yani.
Aslında beş değil, dört tane var. Niye beş saydık? Dört tane yok mu? Bu iki tane, bu iki tanesi benim şeyimde.
O zaman dur, bir tane eksik attım.
Bir tane daha at. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Bir bonus hakkı verelim sana.
O da zaten boş.
Evet, şimdi sıra bende. Sessizlik istiyorum. Konsantre olmam lazım. Yenilirsem kendimi çok kötü hissederim. <laughs> Ay ucuna girdi.
Sayılmaz dışarı.
Ucuna girdi, böyle bir şey yok.
Sayılmaz oğlum, dışarıda girmedi ki içine.
Bir saniye.
Yarım sayılır o, yarım.
Vara, vara bakalım, vara bakalım.
Yarım puan. Yarı...
İçeride, içeride bu.
Tamam be.
Dört tane attım.
Çamur.
Bu beş.
Yüzündeki ciddiyete bakar mısın?
Son iki tane. Girdi girdi. Allah seni kahretsin.
Hırsa bak, hırsa bak bak.
Yarışma heyecanı, yarışma heyecanı. <laughs>
Yendim seni, yendim. <laughs>
Yendi beni. Dört üç yendi. Bravo.
Ama çok iyiymiş ya, bunu evde de yapalım ya.
Sen oyna biraz. Evet, Işın birazı kendi haline bırakıyoruz. Işın'ı <laughs> toplarla ve yumurta kasasıyla baş başa bırakıyoruz.
Aha.
<laughs> Devam, devam, devam.
Bak bak.
Ben yemeklere, ben yemeklere bakayım.